Merkez Bankası'nın kararıyla isterseniz başlayalım. Yani biz bir miktar aslında bu tabloyla birlikte ne kadarlık bir pozitif faiz, reel faiz alanı olduğunu göstermeye çalıştık. Ama Merkez Bankası'nın baktığı tek şey bu değildir herhalde diye düşünüyoruz. Başka risklere de bakıyor Merkez Bankası. Dolayısıyla hem sizin beklentiniz nedir ve Merkez Bankası'nın sizce de faiz indirebilecek bir alanı var mıdır bugün?
İlk etapta şunu söylemek lazım. Merkez Bankası sürpriz yapmaması lazım. Önceden yönlendirmesi lazım diye bir kabulümüz var. Şu ana kadar Merkez Bankası bu yönde iyi gidiyor. Sürpriz dediğimiz tek şey işte Mart ayında hızlı bir pozisyon alarak faizi arttırmıştı. O aşırı döviz talebi nedeniyle böyle bir karara gitmesi gerekmişti. Ama arkasından baktığımız zaman şu anda istediği gibi kontrolü altında bir süreci yönetiyor gözüküyor. Dolayısıyla bugünkü toplantıda indirim beklemeyip bir sonraki toplantıda indirim yapacağı sinyalini beklemek daha mantıklı geliyor bana. Bunu yapması halinde de 2025 yılında enflasyonun inişinin paralelinde faizi de indireceği beklentisini piyasayı zaten ikna etmişti. Onu güçlendirecektir. Artık enflasyonun nereye kadar ineceğini bundan sonraki gelişmeler gösterir diyebiliriz.
Evet, Haziran'da peki en azından faiz koridorunda bir değişiklik yapabilir mi Merkez Bankası?
Evet, orada oynama alanı var. Ana unsur orada çünkü politika faizini net faiz olarak kabul ettirebilmek. Bunun üzerine çıktığı zamanlar aslında isteğinin dışında günler oluyor demektir. Şu anda o politika faizini ne kadar netleştirebilirse o kadar başarılı olacak. O yüzden koridorda da küçük bir düzeltme yapması mümkün gözüküyor.
Hı hı. Peki faizin geldiği seviyeyi hem reel sektör üzerinden değerlendirecek olursak, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan yatırım taahhütlü kredi finansmanında bir miktar genişleme yapılacağını duyurdu. 500 milyar liraya kadar çıkarıldığını duyurmuştu dün. Yani hem bu düzenlemeler hem de yani faizin şu an geldiği seviye reel sektör üzerine nasıl bir baskı oluşturuyor? Bu baskıyı kaldırabilmek için ek finansman destekleri sizce yeterli mi?
Şu anda reel sektörün içerisinden bayağı örnek görüyoruz. Dolayısıyla net olarak şunu söyleyebiliriz ki finansmana erişim zor. Finansmana erişimin maliyeti yüksek. Dolayısıyla bu süreç şirketleri bu bacakta zorluyor. Ama asıl zorlayan ekonomideki yavaşlama. Yani faizin dolaylı etkisi, direkt etkisi değil, dolaylı etkisi. Onu da şuradan görebiliyoruz. 2025 yılının birinci çeyrek borsa verileri geldiğinde şirketlerin net karları Uzun zamandır görmediğimiz bir şekilde şirketlerin 540 şirketin yarısı net zarar açıkladılar. Bu işte ISO 500 geçenlerde açıklanmıştı. Orada rakam %35'ler seviyesindeydi 2024'te. Bu da bize 2025'in 2024'ten daha zor geçtiğini net olarak gösteriyor. İkinci çeyrek de bu şekilde devam ediyor. Haziran bitmek üzere. Şurada 11 gün kaldı diyelim. İkinci çeyrekte de şirketlerin zorlanmaya devam ettiğini, nette zarar ettiklerini gözlemleyeceğiz. Ama buradaki sıralamaya da başa faizin dolaylı etkisi nedeniyle tüketimi kısması, fiyat artışlarını zorlaması başa geliyor. Arkasında finansman giderlerindeki artış diyebiliriz.
Peki son yaşanan gelişmelerle birlikte enflasyona dair beklentiniz değişti mi? Yıl sonu için enflasyona dair beklentiniz. Yani özellikle de petrol fiyatlarında yaşanan artış Türkiye'de enflasyonist baskıyı artırmış mıdır? Bu seviyeler sürdürülebilir mi? Daha yüksek seviyeler mi risk oluşturur sizce?
Merkez Bankası diyor ki %29 maksimum enflasyon olur. Piyasada diyor ki %29 minimum enflasyon olur yıl sonunda.
Hı hı.
Yine de buna da ikna etmesi de bir başarıdır. Çünkü yıla başlarken örneğin asgari ücrete %30 zam yapıldı. Denildi ki işte %25 civarında bir enflasyon olacak. Asgari ücreti de maksimum %30 yapıyoruz denildi. Ama şu anda gelinen noktada yıl sonunda %30'un üzerinde bir enflasyon bekliyoruz. Bu makul beklenti. Çünkü hemen hemen 2 ayda bir de sorun yaşıyoruz. Yani yurt içi, yurt dışı sorunlar bir türlü bitmiyor.
Evet.
Normal seyrinde giderken aslında iyi gidiyordu. Fakat bu sıkıntılar peyda olmasa, başımıza gelmese belki yılı yine %25 civarında bir enflasyonla bitirdik ama önümüzdeki dönemde de nelerle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için sadece diyebiliriz ki mevcut şartlar altında %30-32 aralığında bir enflasyonla yılı bitirmemiz makul olacak. Bu da çok sapma denemez buna.
Hı hı.
Çünkü geçmişteki sapmaları biliyoruz. Hedefin çok çok uzağına düşüyorduk. Şu anda %30-32'ye piyasa memnun olur. Halka da yansımasını daha makul seviyelere gelmesini bekleyebiliriz açıkçası.
Hı hı. Dün Fed'in faiz kararı da geldi Yunus Bey. Fed beklentiler doğrultusunda faizi değiştirmedi. Ama yıl sonu için de iki faiz indirim beklentisi de korundu. Powell'ın açıklamalarına baktığımızda jeopolitik risklerden çok aslında tarife riskine daha çok dikkat çekti. Tarifelerin enflasyonu artırabileceğine yönelik bir değerlendirmesi oldu. Siz FED'den ne bekliyorsunuz? Yıl sonuna kadar iki faiz indirimi yapabilir mi gerçekten? Yoksa tarifelerin enflasyonu artırabileceğine dikkat çekti. Dolayısıyla hem tarife savaşları hem de jeopolitik riskler Amerika'da da enflasyonist baskıyı artırmış durumda mıdır sizce?
Şimdi Amerika'daki enflasyon ilginç bir özelliğe büründü. Temmuz 2023'te %3'e indi. Yani tam 2 yıl oldu. 2025'in Temmuz'una geldik neredeyse. 2 yıl oldu. O %3'ten beri işte en son geçen aylarda %2.3'e inmişti. 2.3 veya 2,5 ile 3 aralığında gidip geliyor yıllık enflasyon. Orada bir yapışkanlık oluştu. Trump gelmeden önce beklenti bu seneyi 2.5'in altında kapatmasıydı. Çünkü 2023'ü 3.4 ile kapattılar. 2024'ü 2.9 ile kapattılar. 2025'i de 2.5'un altında kapatırız. Bu arada da faizi aşağı indiririz diye bekliyorlar. Ama Trump seçildi, geldi, tarifeleri yükseltti. Sonra tarifeleri erteledi. Bakın bu çok önemli. Çünkü tarifeleri 9 Nisan'da 90 gün öteledi ve %10 minimum tarife koydu. O 9 Nisan'dan beri ki bu Temmuz'un başında bitiyor. Yani 9 Nisan'da 75 ülkeye tarife birden fırlayacak gözüküyor. Diğer taraftan Avrupa Birliği'ne de %50 tarifeyi 9 Temmuz'a erteledi. O yüzden önümüzdeki ayın başında sıkıntı büyüyecek dünya çapında. Çünkü ya ertelemeleri biraz daha farklılaştırabilir ya da gerçekten tarifeleri yükleyebilir. Bu nedenle geçiş döneminde enflasyonda çok fazla bir zıplama olmadı. Ama görünen bu tarife yükünü dünya ülkeleri üzerine koyacağı olduğu için FED'de beklentilerini 3'e revize etti. Artık bu seneyi %3'le bitiririz enflasyonu dedi. Bu tabii piyasanın hoşuna gitmeyen bir durum. Ama aslında 2 yıldır 2,5-3 aralığında dolanıyordu. Tarifeler yüküyle tekrar 3'e geldi. Ne zaman ki 3'ün üzerine çıkar piyasada çok sert sorunlara yansır diyebiliriz. Tarifelerin boyutunun çok ciddi arttığı şeklinde algılanır. Aksi takdirde bu bantta gittiği sürece piyasada sıkıntı olmaz. Çünkü orada da faiz 4'ün üzerinde. Onlar da ciddi reel faiz veriyorlar. Türkiye ekonomisinin kat be kat büyüklüğü olduğunu düşünürsek bu onlar ekonomisi üzerinde de borç yükü üzerinde de hasara yol açıyor.
Hı hı.
Onlar da aslında indirmek istiyorlar. Trump baskı yapıyor mesela indirin diye. Ama onlar da korkuyorlar ki yani indirdiğimiz anda piyasa ters tepki verirse bu sefer maliyeti daha fazla olur. Bekle gör yapalım dediler.
Hı hı.
Çünkü artık ilk senaryo çöp oldu. Yani enflasyon 2,5'un altına iner, biz de indiririz çöp oldu. Şimdi 3'ün üzerine çıkar mı çıkmaz mı diye takip edecekler diye düşünüyorum. O da önümüzdeki günlerde belli olur. O yüzden Fed'in kendi üyeleri arasında da indirim yapmayalım diyen sayısı arttı. Son dünkü toplantıda onu gözlemledik.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden 2025'in sonuna kadar indirim yapılmasa sürpriz olmaz. Biraz daha erteleyecektir. Yılın ikinci yarısında 4 toplantısı var.
Hı hı.
O toplantıların sonuna doğru kayacak gibi gözüküyor indirim beklentisi.
Evet. Şimdi jeopolitik gerilimlerin piyasa üzerindeki etkisine de bakacak olursak Yunus Bey, yani Borsa İstanbul en fazla etkilenen borsa oldu.
Evet, çok kırılgan, hem iç gelişmelere karşı hem dış gelişmelere karşı neredeyse en fazla etkilenen borsa oluyor her zaman Borsa İstanbul. Neden bu kadar kırılgan? Yani yabancı yatırımcı oranının düşük olması mı buna yol açıyor? Nedir Borsa İstanbul'u bu kadar kırılgan kılan şey?
Aslında yabancı yatırımcı girişi gözüküyor son aylarda.
Hı hı.
Hatta yılbaşından beri toplamda 900 milyon dolara varan bir giriş var.
Ama oransal olarak hala düşük seviyede.
Bu
Yani eski seviyelerine göre düşük.
Evet ama ilginç bir detay var. Türkiye'den güzel şirketleri seçip onlara giriyorlar. Örnek vermek gerekirse Aselsan ilk 5 ayda 550 milyon dolar yabancı girişi var. Yani bu Aselsan Türkiye'nin savunma sanayinin borsadaki en büyük temsilcisi. Diğer savunma sanayi şirketlerine de giriş var. Dolayısıyla burada tercihlerini şirket bazlı seçerek yaptıklarını gözlemliyoruz. Geri kalan hisselerde çok da hevesli olmadıklarını izliyoruz. Yerli yatırımcının da iştahında bir kayıp var yüksek faiz nedeniyle. Çünkü 8,5 milyonu geçmişti yatırımcı sayısı. Şimdi 6,5 milyonlar seviyesine geriledi. Orada kaybın ana unsuru işte döviz yerine TL mevduatın hala gücünü koruması diyebiliriz. TL mevduat faizi %50'ler seviyesinde. Burada borsada onu geçebilecek başarıda şirket sayısı az. Az önce söylemiştim. Birinci çeyrekte şirketlerin yarısı nette zarar açıkladı. Şimdi siz bu şirketlerin nesine yatırım yapacaksınız? Ancak 2025'in sonlarında toparlanma emareleri gelecek de onlar artık karlılıklarını artıracaklar da o şirketlere yatırım yapanlar para kazanmaya başlayacaklardır. Çünkü aksi takdirde bu şirketler zorda olmaya devam ettikçe çok da cazip olmamaya devam ederler. Yani bir bacak şirketlerin zayıflığı, bir bacak yüksek faiz, bir bacak yabancının ilgisinin olmaması Borsa İstanbul'un gitmesini engelleyen unsurlar diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Aslında geçtiğimiz hafta enflasyonun beklentilerin altında kalmış olması, 1,5'lar seviyesinde gelmiş olması, Merkez Bankası'nın Haziran'da bir ihtimal Temmuz'da da sarkabilir şeklinde bir faiz indirimini artık başlatabileceğine kesin gözüyle bakılmıştı ve bu da Borsa İstanbul tarafında da bir yükseliş getirmişti. Bir yükseliş trendi başlamıştı aslında. Ta ki Cuma günü İsrail'in İran'a yapmış olduğu o saldırıya kadar. Ama o saldırı sonrasında da ciddi bir kayıp da yaşandı. Ama o kayıplarını bir miktar telafi etme çabası vardı Borsa İstanbul'da. Dün yeniden bir satış gördük. Faiz indirimleri başlaması halinde jeopolitik gerilimlerin önüne mi geçer faiz indirim fiyatlaması borsada sizce? Yoksa jeopolitik tansiyonun yükselmesi faiz indirimlerini bile yine üstüne çıkar. Bu risk fiyatlaması daha mı fazla olur?
Jeopolitik riskler bizim çevremizde oluşuyorlar ve bize vurmadığı sürece, bize çok etkilemediği sürece kısa süreli hasar alıp devam ediyoruz. Bunu Rusya-Ukrayna gerginliğinde de gördük. Hatta bu sene Nisan ayında İsrail-İran gerginliği de olduğunda tekrar orada da bir yaşamıştık.
Hı hı.
Kısa süreli, hemen birkaç gün sonra tekrar sakinleşmişti. Şimdi biraz uzadı. Bunun etkilerini kısa süreli görüyoruz. Sonrasında toparlanma gelir. Kendi iç meselelerimiz daha öne çıkar. Dolayısıyla jeopolitik risklerin etkisinin sınırlı ama yurt içindeki faiz indirim hikayesi ana unsur. Zaten yani en başta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek diyor, Türkiye'nin hikayesi dezenflasyondur diyor, enflasyonun düşmesi hikayesidir.
Hı hı.
Çünkü o düştükçe arkasından faiz indirim gelecek, finansmana erişim kolaylaşacak, şirketlerin tüketimi, tüketicilerin ihtiyaçları ve talepleri artacak, şirketler daha rahat edecekler.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün yollar oraya çıkıyor.
Hı hı.
Enflasyonun düşüş hikayesini destekleyen her gelişme Borsa İstanbul'da ilerletecektir diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederiz Yunus Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar.
Sağ olun.